Daha var mı?
Bayağı. <laughs> Evet.
Video mu çekiyor? Masum gibi. Masum'da Dupnisa mağarasına giriyoruz. Bütün mağarayı video çekiyor.
<laughs>
Ne yaptın o videoyu?
Duruyor.
<laughs>
Yürü.
Bak buraları hep Muratcan asmışlar.
Poşet var değil mi? Tamam da.
Alacaksın böyle. Çadır kuralım mı?
Çadırı kuralım.
Eşyaları koyalım içine.
Hı hı.
Abi bizim çok eşyamız var ya. Ver çadırı kanka. Bak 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 çok kuralım. Çadırı kurarken bizi çeksene.
Evet.
Burada oturup bir fotoğraf çekelim mi?
Ne çekeyim, götünü çeksin.
<laughs>
Artık ikişer ikişer seçeceğiz.
Harika ya. Burada mı çadırı kursaydık? Çok zor.
Kurumuş lan resmen.
Yollar.
Buraya kışta mı geldi? Ne yaptı acaba?
Yo. Ama herhalde yağmur yağdığı gün bak burada ateş yakmışlar.
Oğlum. Kurumuş lan. Çok pis abi. Ben giremem yani.
Gir lan gir, her şeyinde şey.
Hayır hayır.
Başladı.
Teoman eşliğinde.
<gasps> Başla.
Tamam başla.
Masum.
Bekle dur.
Selin'i de sana ayarlarım kanka.
Bitti video.
Tamam. Bu taraf önce. Yavaş yavaş.
Hayda.
Tamam.
Atla Cesur. Yürü.
O düşecek ha.
Düşmez.
Şuradan gelsin.
Oğlum şuraya geldi, şuraya geldi, şuraya geldi.
Hadi gel.
Barış, kafa kamera var ya, bundan alacak.
Gel.
Ya adama getir dedik, getirmedi amına.
Var mıydı? Ya.
Gel. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Ya inşallah şöyle armut gibi benden bir yere ayrılır böyle. Bu bana gider sikerim kanka.
Sen de her şeyi zaten bekliyordu o da senin demeni.
Hadi oğlum.
Kardeşim yap.
Hadi teşekkür ederim.
Hadi gel. Hadi. Aferin.
Hayat.
Aferin. Öğren öğren. Aferin. Aferin gel buraya. Gel. Aferin. Hadi yürü hızlı hızlı hızlı. Atla. Anana. Anana.
Uyuyor amına koyayım.
<laughs> Ne haber?
Taş kaydı, efsane düşüyordum az daha.
Hop.
Baş parmağım acıdı biliyor musun?
Hadi aşağı. Hadi aşağı.
Hadi.
Ayağım acıdı. Oğlum yarrağı yedim biliyor musun?
Hoppa. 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 Sıkıntı yok.
Ayağım acıdı.
Evet.
Kanka bileğin destek olmuş ya bayağı.
Ne oldu? <laughs> Düştü mü?
Bu kadar destek değil ya. Allah'tan bak büyük kaya da bir şey olmadı.
Sakın Cesur.
İyi misin?
Sakın.
İyiyim.
Lan benim havluyu geçmedik değil mi? <laughs>
Yok.
Ha orada.
Ay iyi iyi. Şu ağaca baksana hep şey olmuş.
Oh.
Beyaz beyaz olmuş.
Oğlum acıdı. Şey kaydı kanka.
Bu yapraklar mı kaydı?
Kolum acıdı. İnşallah kırılmamıştır.
Hadi devam.
Gel.
Ne devam? Siktir git ebem siktir tamam. Daha atlayamam.
Hadi.
<laughs>
Şuradan dolanacağım.
Ben de dolanacağım, gözüm korktu.
Ama bayağıdır düşmüyordum biliyor musun? İyi oluyor böyle ya. Oo buz gibi. Aa!
Evet, bayağı alçalmış.
Ayağım kaydı dur. Tekrar. Al bunu.
Evet. Ben de çek abi.
1, 2, 3.
Aa!
Aynı anda bir daha.
Hayır, sırayla.
Hayır aynı anda.
Tamam.
1,
Var var.
2, 3. Ben bir detone oldum böyle iyice.
<laughs> Yani burada akıyoruz. Fırlattım. Kanka yengeç ya, bir şey değil.
Aa harbiden yengeç.
Bir şey yok ki bunun.
Dur amına koyayım dur.
<laughs>
Bak bana yapma
Fotoğrafını çekeceğim.
Tamam çek.
Allah rızası için.
Lan yok bir şey.
Abi ısırır ısırır.
Gel buraya.
Bak lan düşecek gerizekalı.
<laughs> Gel buraya. Gel. Barış.
Abi yok.
<laughs> Zıplıyor onlara.
Sen de yok. Aa bak ortama ha. Sen şey ışık aldın.
Videoya çekiyorsun değil mi İbni?
Aha. Sen dedin ya oğlum.
Ben şu an gerginim.
İyiyiz.
Aşırı gerginim.
Sorun yok. Etrafımızı vahşi hayvanlar sardı ama Barış biraz korkuyor.
Ve hayvanın ne olduğunu bilmiyoruz.
Onu
Sıkıntı orada.
Çok çatır çutur sesler geliyor.
sakinleştirmeye çalışıyoruz.
Az önce şuradaydılar. Şimdi böyle etrafımızdan dolanıp
Evet.
O fark etti.
arkamızdan geliyor.
Etrafımızdan dolanıyorlar. Cesur bir yerlere havlıyor ama ona güveniyoruz.
Ve biz de sesleri duyarak Barış tabancayı aldı.
Elimizde sopalarla bekliyoruz. Gelen gelsin.
Evet. Köy halkı gibi. Bu da tabii SAT komandası olduğu için <laughs>
Barış'a en güvenmediğimiz insana en güvendiğimiz silahı verdik.
Abi yatalım. Şu tarafa tutsana.
Çadırda korunacağını mı zannediyorsun?
Abi en azından ben kafamız kapalı olur.
Adalet böyle bir şey.
Gözüme tutma şunu.
Hadi gidelim o zaman çadıra.
Yok ya, çadırda ben daha rahatsız olurum çadırda.
Bak burada da var bir tane. Bak.
Oğlum çadırda etrafını bile görmüyorsun.
Burada da geliyor ses.
Belki kendine
Burada da geliyor.
Ben diyorum etrafımızı sarmışlarsa o sıkıntı abi.
Oğlum o zaman her yerden ses gelirdi.
Bunlar Turan taktiği falan yapıyor olabilir.
<laughs>
Sonuçta kurtlar yani. Au.
<laughs> Duyuyorum.
Duydun mu? Sen o elindekinin ışığını aç. Bu tarafa.
Ne kadar ışık geliyor.
Cesur uyuma.
<laughs>
Kesin. En rahatımız şu anda sanırım.
Videoyu bir yerde paylaşma.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Yok, biz öldükten sonra bu telefonumuzu bulurlar mutlaka. Oradan.
Abi nereden bulacaklar amına koyayım? Allah'ın
Gel. Yemeğimizin birazını onunla paylaşıyoruz.
Barış.
Kuymak yapacaktık Barış.
İşte Cesur'un bir şeyine uğradık.
Tereyağımızı köpeğimiz yediği için bize de bok yemek düşüyor.
Cesur tereyağımızı yediği için <laughs> biz de sabah kahvaltıda barbunya yiyoruz.
Tereyağını dışarıda bırakırsak kim bıraktı?
Ben bırakmadım. Sen bırak.
Ben ilk uyuyan bendim. Tereyağını dışarıda bırakırsak köpek de yer tabii yani gece boyunca. Bir de gelsin bunu yesin. Cesur.
Neyse şeyde yaparız ya. Buradan çıktıktan sonra yaparız.
Sen tereyağını mı yedin gece? Hı?
Neyse artık buradan çıkınca yaparız.
Canım ayakkabılarım ıslandı ya.
Kuymağı da.
Bahçeye de yaparız.
Bahçede yaparız. Akşam.
Cesur. Barbun
Mahsun bir düşmüş. Tamam, Mahsun'a böyle dedim bak. Mahsun'a dedim ki.
Ama çok kötü düştüm ya.
Bak Mahsun'a dedim ki. Sağlam ol, sağlam dur dedim. Gel arkama dedim, tamam mı? Ben seni tutarak karşıya atlayacağım dedim. Tamam mı? Karşı kayalığa. Ulan Mahsun <laughs> adımını attı benim arkamda lap diye kaydı aşağıya.
İyi ki dedi.
<laughs> Gülme komşuna gelir başına. Dün ben düşünce gülersen.
Ama nazarı değdi biliyor musun? Nasıl atlıyorum ceylan gibi.
Evet. Bu ne yaptı biliyor musun bir ara? Bu şey böyle şu kadar buradan şu ağaca kadar var herhalde mesafe. Tamam mı? Ortada bir taş var. Atladı, o taştan da hiç durmadan diğer taşa atladı. Ben de dedim ki ulan nasıl atlıyorsun sen? Dedim. Öyle oldu sonra. Gazi oldun, birazdan bir daha olacaksın.
Yok ben daha o kadar hızlanamam ya.
Ayaklarımız bayağı sertleşti ya.
Ayaklarım ağrıyor, kollarım ağrıyor.
O bitirdi o da.
Harika bir gündü ya. Güzeldi.
Biz daha ıslamadık.
Ha.
O fokurduyor.
Bence o fokurdamış.
Biraz daha fokur.
Şimdi birazdan bir daha zorlu yerlerden geçeceğiz. Aynı yerlerden. Aynı yerden gidelim çünkü burada çok tehlike var. Mahsun'un düştüğü yer. Sen geçemezsin oradan.
Temiz mi? Girebilir miyiz bu taraf?
Girersin. Harika.
Derin midir?
Bildiğin göl derin.
O zaman girelim.
Yani şöyle söyleyeyim sana, şu kadar. Bana bak.
Heh.
Dizine geliyor ama gitgide derinleşiyor.
Polisi ara, FBI'yi ara.
Güzel mi? Sen yedin. Senin karnın tok.
Hmm.
Sakın yemeğimize salça olma.
Gördün mü? Nasıl duracağım orada? Böyle. Gördün mü? Bak tırmandım.
Bu kadar yani. Ne bekliyordunuz? Hayırdır, ne bekliyordun? Oraya mı çıkayım?
Ben sana
<laughs>
Nereye? Bak şimdi bak ne yapacağım. Bu kadar.
O biraz kalın geldi herhalde.
diyemedim.
Alacağını al.
Ama yani bir hayvandan korur yani.
Bir kaplumbağadan korur seni.
<laughs>
Ya da ne bileyim.
Ya çita gelirse?
Ne çitası oğlum?
Leopar falan.
Çitadan kaçmayacaksın. Öyle taklidi yapacaksın. Cesur gel. Gel. Gelmiyor musun? Yat. Yat oğlum. Şimdi öl. Bak Cesur böyle ölü taklidi yapıyor bak.
Yardım edin. <laughs>